Ya velev ki olduk Ahmet. Hepimiz aynı anda mı olduk oğlum?
Keyif alıyoruz bence.
Ne diyorsun lan?
Şu dünyada kadınların yapamayıp erkeklerin yapabildiği sadece iki şey kaldı. Biri dünya savaşı başlatmak, biri de bu. Tamamen bilinçaltı bence.
Lan Vedat düzgün yap şunu ya. Oğlum niye yamuk yumuk gideriyorsun sen acedini? Ne iş lan?
E ben sizin gibi değilim ki abi. Ben aktif futbol yaşantıma devam ediyorum.
Pokemon'u kes ya.
Ha ne abi? Sektörün nimetlerinden faydalanmıyorsunuz ki. Ben sizin yerinizde olacağım var ya. Öf diyorum.
Ondan faydalanan arkadaşlar gelip buraya işemiyorlar Vedat. Dikkatini çekiyorum bak aynı yerdeyiz. Gerçi biz de üst kata çıkmıyoruz ama işte.
Tamam oğlum kızmayın adama ya. Allah Allah. Kendi çapında takılıyor o da. Sen asıl bizim halimize bak Murat.
Hakikaten ha. Rebound canavarına döndük ya la.
Kendi adımıza konuşalım lütfen.
Lan sanki seninki sevgilisinden yeni ayrılıp kucağına düşmedi mi? Benimki de öyleydi aşkın. Bir ışıkçıyla bir volkanla. Feride o da öyleydi oğlum. Faruk'tan sekmedi mi?
Hakikaten lan. Rebound'u öbürlerine servis eden oyuncular gibi olduk ya. Ben Wallace olduk. Dikelme Mutombo olduk ya.
Bırakalım basketbol göndermelerini abiler. Anlayan var, anlamayan var.
Murat abim sever basketbol göndermelerini ya.
Vedat kardeşim, abilerin sohbet ederken şu göstermiş olduğun girişimciliği destekliyorum. Birazdan elinde avucunda ne varsa olduğu gibi sana vermeyi düşünüyorum. Ne diyorsun?
Yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Bu hastalık falan olabilir ha. Arkadaş bir saattir ısrarla devam ediyor. Bırakamıyoruz yani.
Bir zamanlar Murat abinize kadınlar kendi aralarında pivot Murat diye seslenirlerdi.
Ahmet.
<laughs> Boyalı alanda üç saniyeden fazla kalınca biri düdük çalacak zannediyor herhalde diyorlardı.
Ahmet.
Tamam lan tamam Murat.
Senin Feride ile şu olayın ne oldu? Onu konuşalım o zaman şey yapalım. Onu konuşalım abi.
Konuştum lan, gittim konuştum. Dedim Feride bak aramızdaki dedim ayrılığı dedim ben dedim okey diyorum. Çakozluyorum dedim. Ama dedim bu dedim bizim aramızdaki cinsel gerilim ne olacak? Ben dedim onu bir sormak istiyorum dedim sana. Nedir dedim yani bizim aramızdaki cinsel gerilimin sebebi? Nasıl dedim olabilir mi senle dedim bizim aramızda herhangi bir şey dedim. Sen ve ben dedim.
Sen iki elini birden mi kullanıyorsun lan?
Ee ne dedi?
Hocam.
Söyle offside Ahmet.
Oyuna gireyim mi?
Bilmiyorum Ahmet, kararsızım. Ya yere indir topu, yere indir topu sağdan.
Aa! Ne yapıyorsun ya? Vur kaç. Hocam vur kaç. Ver kaç. Kararsızım ne lan? Kararsızım ne? Hayır dersin, evet dersin. Kararsızım ne lan? Hayır tamam ben de istemiyorum da ben olayı netleştirmek için şey yaptım.
Vallahi Ahmet yanlış anlama da bence Feride yenge şansını biraz fazla zorluyor.
Sadiye katılıyorum.
Ahmet gerçekten beni her yere götürmene gerek yok. Ben artık kendimi bayağı iyi hissediyorum.
Sus Feride, sana yalnız kalmak yok artık.